Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün Mehmet'le öz bakım becerisi üzerine çalışıyoruz. Mehmet dün akşam salonda yatmak istedi ama yatmadı. <laughs> Gene yatmadı. Onun için şimdi yerini toplayacağız birlikte.
Ben buradan tuttum. Ben buradan.
Mehmet bak şimdi bana bak. Çevir. Tut bakalım.
Nasıl tutacağım buradan?
Uç. Ucunu bul. Aferin sana.
Ucunu
Katladık.
Ben de katladım.
Buradan aldık. Bak bu tarafa. Mehmet bu tarafa.
Bu taraf.
Evet. Düzelttiriyoruz. Sıkı tut.
Ne var?
Sıkı tut. Getiriyorsun. Bak uçlarını tutman gerekiyor.
Uçlarım mı?
Tam uçlarından tabii.
Tamam.
Tamam mı? Aşağıdan. Aşağıdan verir misin bana? Evet. Aferin sana. Evet. Şimdi ne yapıyorduk Mehmet'e?
Ben soruyu koyuyorduk.
Düzeltiyoruz önce. Bekle. Önce düzeltiyorsun. Evet, şimdi yap bakalım.
Ağzı böyle yap.
Evet, aferin. Alıyoruz önümüze.
Alıyoruz, alıyoruz.
Geliyorsun buraya.
Buraya.
Evet. Aferin. Sıra çarşafında.
Çarş.
Evet. Bak, ne yapıyoruz? Uzun kısmı önce. Tamam mı? Uzun kısımdan önce. Mehmet'im. <laughs> Uzun kısımdan önce alıyoruz. Uçları birleştiriyoruz.
Nasıl bir
Nerede? Diğer ucu nerede?
burada?
Birleştiriyorsun. Birleştir düzgün bir şekilde. Aferin sana. Düzelttir.
Düzelttim.
Aferin. Bir daha. <laughs> Hemen gelme. Evet. Aferin. Buraya koyduk. Evet.
Düzelttim.
Aferin sana.
Buraya.
Evet. Düzgün oldu mu sence o?
Oldu.
Bak bakalım bir. Bak bakalım bir.
Olmamış.
Çeviriyorsun, bakıyorsun. Eşit mi?
Eşit değil.
Onları eşitle bakalım. Evet, aferin. Ne yapıyoruz şimdi? Ne yapman gerekiyor?
Kare gibi koyacağız.
İşte bu kadar. Çak bakalım. Harikasın ya. Evet.
Görüşürüz.